Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sen Çal Kapımı dizisinin beşinci bölümünden oldukça güzel görüntüler geldi. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinden Erdem'i en çok sevenler kim arkadaşlar? Erdem'i sevenler e, yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. E, gördüğünüz gibi Erdem Fifi'yi bekliyor ve beklerken de çok heyecanlı anlar yaşıyor ve oldukça eğlenceli anlar görüntülenmiş. Sen Çal Kapımı dizisinde Hande Erçel'in ve Kerem Bürsin'in başrolleriyle yayımlanan güzel dizimiz e, tüm hızıyla çekimlerini ara vermeden devam ediyor ve en güzel görüntüleri sizler için paylaşıyorum arkadaşlar. Sen Çal Kapımı dizisinde e, eğlenceli karakterler var e, ve bundan da doğan güzel e, rolleri oynayan güzel oyuncularımız oldukça başarılılar, oldukça güzel e, rol sergiliyorlar arkadaşlar. Ve e, Sen Çal Kapımı dizisinden olan en güzel e, görüntüleri sizler için paylaşacağım. Kanalımı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.